Evet, İnciraltı tesislerimizde bugün çok değerli bir aktivitemiz daha var. Özcan Bey, bir kez daha hoş geldiniz. Sizi kısa bir süre önce Torbalı Metin Oktay yerleşkemizde ağırlamıştık. Bugün e, Sayın Başkanımızla beraber, Sayın Mehmet Özkan'la beraber çocuklarımızla birlikte eğitici e, kadronuz da burada. Çok güzel bir gün geçirdik. Öncelikle bugün şu anda e, neler yaptığımızı sizden dinleyelim.
Evet. Ee, öncelikle bizi tesislerinizde misafir ettiğiniz için ben e, sevgili Mehmet Başkanıma e, çok teşekkür ediyorum. Ee, bir ay öncesinde Torbalı tesislerinde, bugün de İnciraltı tesislerinde e, Altınordu e, spor fabrikası diyelim, e, sporcu fabrikası. E, ülkemizin nadide kulüplerinden birinde çocuklara doğa eğitimi vermek noktasında bize bu fırsatı verdiğiniz için ben e, vakfım adına çok teşekkür ederim. E, Altınordu'nun çok güzel bir sloganı var. İyi birey, iyi vatandaş ve iyi sporcu. E, Torbalı'da da bunu vurgu yapmıştık. E, eğer biz iyi bir vatandaş olmaktan bahsediyorsak bir sporcu için e, mutlak surette doğaya saygılı, doğaya duyarlı ve doğayla uyumlu yaşayan bir bireyler olması bu anlamda çok önemli. Ee, bir ay öncesinde Altınordu'daki e, sporcu kardeşlerimizle bir aradaydık. Bugün e, on on bir yaş grubu e, geleceğin yıldızları diyelim. E, çocuklarımızla, fidanlarla bir aradaydık. Evet. Onlara vakfımızı tanıttık. Vakfımızın e, ne tür faaliyetler yürüttüğünü, toprağın önemini anlattık. Bugünkü ziyaretin şöyle bir e, önemli anlamı da var. E, içinde bulunduğumuz hafta e, erozyonla mücadele haftası. Biz bu hafta içerisinde eğitim çalışmaları, stand çalışmaları ile e, toprak kaybına dikkat çekmeye çalışıyoruz. Bugün de çocuklar özellikle erozyon konusunda çok güzel bilgi sahibi oldular. Öncesinde yaptığımız sohbetlerde aslında e, birçoğunun doğa konusunda çok da bilgili olduklarını gördük. Tabii burada sanırım Mehmet Başkanımın toprağa, çevreye, doğaya olan saygılı e,
Yani evet, babadan öyle gördük. Gerçekten öyle.
oluşu da çok önemli. Ve aynı Torbalı tesislerinde olduğu gibi bugün biz üç tane de fıstık çamı fidanıyla buraya da geldik. Ama Torbalı'dan farklı olarak bugün erozyonla mücadele için çocuklarımıza meşe palamudu getirdik. Onlar az önce toprakla buluşturdular.
Mehmet Bey, siz de şu an bir dikim yapacaksınız. Aslında tam da o zamana denk getirdik.
İnşallah vallahi yani meşe palamutunu e, Yani ilk defa böyle bir e, tohum ekeceğim. Gerçekten çok heyecanlıyım. Öncelikle bir kere Özcan Bey ve değerli Tema Vakfı yöneticisi e, dostlarımız, öğretmenlerimiz e, buraya e, yani bizi e, onların tam da haftasıymış. Çok da mutlu oldum. Yani erozyonla mücadele haftası çok önemli. Ben erozyonu da zaten çok uzun yıllar önce e, Toprak Dede'den öğrenmiştim. Erozyonun ne kadar önemli olduğunu, nasıl toprakların kaybedildiğini, ağaç dikilmezse e, yani büyük tarım alanlarının yok edildiğini falan o zamanlar öğrenmiştim. Çok irkilmiştim. Daha sonra Hayrettin Karaca Toprak Dede'yi devamlı takip ettim. Yalova'daki Arboretum'una her İstanbul'a gidişinde mutlaka gider, uğrar. Yani dört beş defa gitmişimdir. Yani Tema Vakfı bizim ülkemizin nadide, e, nadide çiçeklerinden bir tanesi. Allah gani gani rahmet eylesin hepsine. Yani hem Hayrettin Karaca hem de onun çok yakın arkadaşları, Gök Yiğitleri, herkese, herkese e, ben şükranlarını sunuyorum. E, sağ, kalan sağ, yaşayanlar e, sağlıklı yaşasınlar. E, yani dünyasını değiştirenler de mekanı cennet olsun. Tema Vakfı e, yani mutlaka yaşatılmalı. Yani çok önemli. E, tarım ne kadar önemli olduğu artık ortada. Görüyorsunuz yani tarım ülkesiyiz ama hayat pahalı diyoruz. Ee, yani her şey artık e, bir takım e, destekleyici kimyasal ürünlerle, yok e, vitrin ömrü, yok bilmem ne diyerekten e, insanlarımız gerçekten doğru beslenmiyorlar. E, bunun için bizim işte Tema Vakfı gibi çok önemli e, böyle e, tamamıyla insanlığın yararına işler yapan vakıflara hep destek olmamız lazım. Bugün Ee, burada on yaş, on bir yaş ve on iki yaş e, gençlerimize, bunların hepsi yarınların büyükleri, değil mi çocuklar? He, ve onlar bugün e, yani Tema Vakfı'nı öğrendiler, e, Toprak Dede'yi öğrendiler, toprağın ne kadar önemli e, bir e, yani yaşamda önemini öğrendiler, erozyonu öğrendiler, ağaçı öğrendiler, İşte o ağaçtan, fotosentezden e, oksijen e, ağaçların verdiğini öğrendiler. Çok şeyler öğrendiler. E, inşallah e, bunun üzerine de daha da farkındalıkları gelişerek yarının dediği gibi Özcan Bey'in iyi vatandaş olmak sözde değil, iyi vatandaş olmak yurtseverlikten geçer. Bu vatanı e, sevmek de öyle e, sevmek dediğiniz okşamak mokşamak değildir. Sevmek dediğin o bir şeylere, bir şeylere, bir, bir şeylere katkıda bulunmak, paydaş olmaktır.
Eylemle.
E, hepsi inşallah öyle olacaklar Özcan abisi. Bugün çok değerli bilgiler verdiniz öğretmenlerimizle. Hepsi bunların çok akıllı çocuklar. Bunlar hep eli seçilmiş çocuklar. Bunlar inşallah ileride hepsi Tema Vakfı'nın şu anda gönüllüsü oldular, değil mi? Gönüllüsünüz değil mi?
Evet başkanım.
Ne gönüllüsünüz siz?
Tema Vakfı gönüllüsü.
Eyvallah, tamam. İşte bu kadar yani. Ee, Böyle bir yaparsak e, bu vatan hiçbir zaman e, yani kötü günler görmez.
Her daim yeşil kalır inşallah.
E, yaşar, yaşar. Evet, her daim yeşil kalır. Yaşar, her daim yeşil olur. Ormanları çok olur. E, orman olduğu zaman yağmur yağar. Yağmur yağınca su zaten medeniyet demektir. Çok şeyler öğrendiler bugün. Ben sizlere de şükran doluyum. Çok sağ olun.
Erozyonla mücadele haftası içerisinde olduğumuz için geleceğe bir, evet, aynen.
Ben şimdi açacağım böyle. Açıyorum böyle. Açıyorum. Açıyorum. Yeter mi bu kadar? Yeterli.
Yeterli.
Böyle yatay koyuyorum.
Aynen.
Arka, gelsiniz arkadaşlar. Su. Yatay koyuyorum.
Aynen.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet, şimdi kapatıyorum.
Kapatıyor. Aynen başkanım.
Kapattık. Ondan sonra şimdi can suyu vereceğiz.
Can suyunu verdik mi?
Evet. Hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun. İnsanlığa hayırlı olsun. İnsanlar inşallah ileride gö- gölgesinde gölgelensinler. Yeterli mi Özcan Bey?
E, bu kadar güzel dilekle dikildiyse e,
Evet, bu enerjiyle çok
Evet, evet.
bu bir anıt ağaç olur.
güzel şeyler.
Tamam, <laughs> çok sağ olun. Yeterli mi can
Yeterli.
Yeterli, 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 yeterli.
suyu? Tamam, çok sağ olun.
Peki.
Çok teşekkür ederiz.
Evet.
Gerçekten e, bize bugün çok güzel bir gün yaşattınız. E, İnşallah siz de böyle hep mutlu olun.
Teşekkür ederiz.
Çocuklarımızı mutlu ettiniz. Sağ olun, çok sağ olun.